Notlar açıklanmış. Kızlar pardon pardon. Pardon.
Matematik elli mi? Oh be, matematikten çakmamışım. Cemre seksen altı almışsın yuh.
Fizikten altmış beş almışım ama.
Olsun olsun iyi yine de. Benim en yüksek edebiyat. Neyse, hiçbirinden kalmadık galiba.
Ya kızlar çok şükür ben de geçmişim. Meral, sen zayıf almışsın matematikten.
Hmm. Notlarım çok kötü. Ortalamam kurtarmaz bu sene.
Saçmalama kızım. Daha sınav var, korkma. Sen de tembellik etmezsin, çalışırsın bir zahmet.
Aa tamam anneciğim, öyle yaparım. Einstein'ın kızıyım ya ben. Anlamıyorum kızım matematiği, fiziği falan. Yapamıyorum işte. Hoca bile anlattığında mal mal bakıyorum böyle. Sen de hep bana kız zaten.
Ya Meral, dur Allah aşkına. Bir sonrakine hep beraber çalışırız. Gel hallederiz, gel üzülme.
Aynen Meral, bir şekilde çalışacağız, halledeceğiz. Ben çalıştırırım seni.
Hepimizin durumu kritik Meral. Bir dahaki sınavdan ben de zayıf alsam benim için de aynı şey geçerli.
Çok çalışmamız lazım kızım. Başka yolumuz yok ki.
Sizin şansınız var ama. Benim yok. Durumum ortada işte. Ne yaparsam yapayım kurtarmaz. Yüz alsam bile kurtaramıyorum ki. Yok yani atacaklar beni.
Ya Meral benim yüzümden. Ben ihbar ettim hocaya. Sen gidersen ben de geleceğim seninle. Kalamam daha fazla.
Saçmalama Kader. Bir de el ele tutuşup denize atlayalım istersen. Senlik bir durum yok. Bütün derslerim cortlamış durumda zaten. Yani matematik değil bir tek.
Üzülme.
Eylül. Annem burada.
Eylül. Bak bir daha anneme gidecek olursam elimi ayağımı bağla demiştim. Gitme.
Eylül gel kızım buraya.
Ne oldu? Hani senin bir kızın yoktu? Silmiştin beni. Ben bir daha o eve gelmem.
Eve gitmeyeceğiz. Eski mahallemize gideceğiz.
Niye? Ne yapacağız orada?
Gidince görürsün.